Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün İslam aleminin semasından bir yıldız daha kaydı ve Hakk'a yürüdü. O da doksan iki yaşında bütün ömrünü iman ve Kur'an hakikatlerinin neşrine sarf eden Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden ve hizmetkarlarından Mehmet Kırkıncı, Fırıncı Ağabey. Allah ona bin kere rahmet eylesin. Şimdi onun çok önemli özelliklerinden ve hakkında bildiklerimden bazılarını bugün duygularımı ifade etmek için arz etmek istiyorum. Zira cenazesine katılamayacağım. Ben de ne zaman Rabbime kavuşurum bilemiyorum. Çünkü ben de hem kalp hastası hem de ağır bir şeker hastasıyım. Bu sebeple Rabbim ne zaman davet eder onu bilemiyorum. Ama bugün büyük bir davet Mehmet Fırıncı ağabeye e, vaki oldu ve o da Rabbine iltihak eyledi. Mehmet Kırkıncı ağabey ümmi bir zattı. Yani bir İslam alimi değildi. Ama halis bir nur talebesiydi. Bediüzzaman'ın hakiki talebelerinden biriydi. Yani Bediüzzaman Risale-i Nur cemaatine mensup olanları üç kısma ayırıyor. Bunlardan birincisi talebe sıfatını taşıyanlar. Ne demek talebe? Bu çok önemli bir olay. Sözleri, yani bütün Risale-i Nur külliyatını kendi telif etmiş gibi neşrine gayret gösterenler. İşte Mehmet Fırıncı ağabey bunlardan biriydi. İkinci bir nokta. Mehmet Fırıncı ağabey çok mütevazi bir insandı. Haddini bilirdi. Yüzlerce defa derste beraber olduk. Ağabey buyurun Risale-i Nur okuyun. Bana cevabı Akgündüz Hoca buyur sen oku. Ayrıca da izah et, ihtiyacımız var. Biz ümmiyiz. Risale-i Nur'daki bir kısım İslami ıstılahları, Kur'an ve hadisin işaretlerini anlayamıyoruz. Gel izah et ki biz de istifade edelim derdi. İşte hakiki nur talebeliği budur. Üçüncüsü, ben Mehmet Fırıncı ağabeyinin insan olarak kusurları olabilir, hatalı kararları da olabilir, kızdığı anlar da olabilir. Ama ne farzlardan birini terk ettiğini ne de büyük günahları bırakın, küçük günahların çoğunu da işlemediğine Ya Rab ben şahidim, sen de şahitliğimizi tasdik eyle, cennetine koy o güzel ve mübarek zatı. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü, bu konuşmamın başlığında da not ettiğim bir nokta. Mehmet Fırıncı ağabey Risale-i Nur külliyatını bütün dünyaya neşreden birinci insandı. Neden birincilik makamını ona verdim? Tamam, elbette ki bütün ağabeyler gayret gösterdi. Almanya'da Abdullah Yeğin abinin çok büyük gayretleri oldu. Ali Uçar abinin Almanya'daki, hatta bütün dünyadaki gayretleri de oldu. Ama al indallah Mehmet Fırıncı ağabey kadar yurt dışı hizmetlerine önem veren ben ikinci bir ağabeyi tanımıyorum. Bir defa Allah ondan razı olsun. Ömrü boyunca gençlik döneminde evlenmedi. Sonradan öyle bereketli bir evlenme yaptı ki Şükran Vahide ablamız. O Şükran Vahide ablamız Mehmet Fırıncı ağabeyinin teşviki ve gayretiyle bütün nur külliyatını Amerika, Avrupa ve İslam aleminin dışındaki Asya ve bütün dünyaya duyurulabilecek şekilde mükemmel bir tercüme yaptı. Bazıları soğuk taklit kabilinden onun yaptığı tercümelere hücum ediyorlar. Doğrudur. Benim de tenkitlerim oldu. Fırıncı ağabeye söyledim. Dedim ki İslami ıstılahlar noktasında bazı eksiklikler var. Allah senden razı olsun. İnşallah düzeltirsiniz dedi. Dedim ki bazı mefhumları tabii ki Şükran ablamız bir İngiliz, aynı zamanda yani şark ilimlerini okumuş bir alime hanımefendi olduğu için bazen Hristiyanlık boyasıyla boyanan tabirler kullanmış. Hemen Fırıncı abi ve Şükran abla da ne olur bunları gösterin de bir an önce düzeltip daha güzel bir şekilde Risale-i Nur'u dünyaya inşallah arz edelim dedi. Şimdi benim şahsi kanaatim, ben İngilizcem çok mükemmel olmadığı halde onuncu sözü İngilizce okurken sanki üstadın Türkçe olan onuncu sözü okumuş gibi aşk ve şevkle heyecanlanıyor. Bir defa bu tercüme kabiliyeti diğer yapılan tercümelerin hiçbirinde yok. Onun için dünyaya, bakın eğer bugün Urduca'ya te- tercüme edildiyse burada es-sebebü kelfail sırrınca Mehmet Fırıncı ağabey ve hanımefendisi Şükran ablanın payı var. Eğer Endonezya'ya, Malayca'ya, Japonca'ya ve diğer Avrupa dillerine, mesela Flemenkçe'ye, mesela Almanca'ya, mesela Fransızca'ya tercüme edildiyse tamamında Mehmet Fırıncı ağabeyin ve en önemlisi de, bu da çok önemli bir nokta, Şükran Vahide ablanın manevi payı var. Es-sebebü kelfail. Bir şeye vesile ve sebep olan o işi bizzat işlemiş gibidir.
Ben mesela burada Rotterdam İslam Üniversitesi olarak Flemenkçe'ye tercüme noktasında çok gayretler gösterdik. Bir kısım bedbaht insanlar bunu engellemeye çalıştı. Ama engelleyemeyecekler. Yürüyeceğiz İnşallah. Ve Mehmet Fırıncı abinin arkasında yürüyeceğiz. Ölünceye kadar. Bıkmak yok. İman ve Kur'an hakikatlerini neşretmek var. İşte bu noktada bize de en büyük kaynak batıdaki tercümelerde Şükran Vahide ablanın yaptığı tercüme oldu. Bir diğer nokta da, bu da çok önemli. Mehmet Fırıncı ağabey, elbette ki, elbette ki yeni nesil, Yeni Asya e, ve farklı şekilde gayretlere iştirak etti. Ama hiçbir zaman ne Abdullah Yeğin ağabeye, ne Mustafa Sungur ağabeye, ne de diğer üstadın ileri gelen ağabeylerine asla dil uzatmadı, gıybet etmedi. Allah affeylesin, biz hizmetimize devam edelim dedi. Bana göre büyüklüğünün zirve noktası bu. Yani o hizmete aşıktı. Dedikoduya değil, gıybete değil. Çevresinde küfürbazlar yetiştirmedi. Bu da çok önemli bir nokta. Yani son zamanlarda ona dil uzatan, haşa böyle şeriata göre de muhalif ünvanlar veren serseriler çıktı. Onun yerine biz müdafaa etmeye çalıştık. Ama o sadece bana Allah razı olsun Akgündüz Hoca, beni değil Risale-i Nur'u müdafaa ediyorsunuz diye dua etti. Bütün yaptığımız çalışmaları kendi parasıyla alarak dağıttı. Altı ciltlik arşiv belgeleri ışığında Bediüzzaman Said Nursi isimli altı ciltlik eserimizi ısrarla hediye etmeme rağmen parasını vermekte tereddüt etmedi. Aynı şekilde Sungur abi de öyle yaptı. Abdullah Yeğin abi de parasıyla satın aldı. Birileri var ki bırak almayı, bilakis aleyhinde konuşmayı tercih ettiler. Ben Allah için yaptım yapacağımı, ne telif ücreti için, ne şöhret için, ne de başka bir şey için kabre yaklaşmış altmış altı yaşına girmek üzere olan bir insanın böyle şeylerde hiç gözü olmaz. Bu da çok önemli bir nokta. Allah ondan razı olsun. Netice itibariyle Mehmet Fırıncı abinin hakikaten üstün meziyetlerini saymakla bitmez. Ama bir noktayı daha söyleyip sözüme son vereceğim. İstanbul İlim ve Kültür Vakfı.
Ben onun dil tam bilmediği halde, yani Almancayı da İngilizceyi de vesaireyi de kısmen anlasa da Arapçayı da bilmezdi. Ama ama eğer Arap alemine gidilecekse, Kahire'de konferans verilecekse, bin dokuz yüz doksan beş yılında beraber gittik Kahire'de dört tane konferans verdik Arapça olarak. Mutlaka Mehmet Fırıncı abi vardı orada. İstanbul İlim ve Kültür Vakfı'nı bir nevi Risale-i Nur'un dünyaya neşir merkezi olarak ilan etti. Allah için. Ama yanında kimler vardı? Büyük mücahitler vardı. Bunlardan birincisi İhsan Kasım ağabey. Allah ona sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömürler versin. Bir diğeri Nur'un kahramanlarından Profesör Doktor Faris Kaya kardeşim. O hakikaten muhterem Mehmet Fırıncı ağabeyin bir nevi eli koluydu. Amerika'da yapılan hizmetlerde, Avusturya'da yapılan hizmetlerde, Malezya'da, Hindistan'da, Pakistan'da, İslam aleminde, Avrupa'nın her devletinde yapılan hizmetlerde bu ikilinin payları vardı. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Yani yoksa nasıl yürüyecek bu işler? Yani kendisi tam olarak bir batı diline vakıf değildi belki. Ama o, Allah Allah, ihlaslı hareketleri, el, dil, yüz hareketleriyle bir nevi Risale-i Nur'u neşrediyordu. Nitekim bir Avrupalı profesör öyle dedi. Evet, konuşamıyordu. Ama onun el, kol ve yüz hareketlerindeki samimiyet bize İslamiyet'i anlatıyordu dedi bana. Allah ona rahmet eylesin. Gelin hep birlikte bir Fatiha'yı okuyalım canlı olarak. Sonra da inşallah ruhu için teker teker Yasin suresini okuyalım ve dua edelim. Ya Rab, bizi mahşer meydanında onun da şefaatine nail eyle. Tıpkı Bediüzzaman'ın, tabii ki hepsinden evvel Resulullah'ın, sahabelerin ve diğer büyük zatların şefaatlerine nail eylediğin gibi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. Allahümme evsil sevâbe mâ qara'nâh ve nûra mâ telewnâh İlâ ruhi nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi ihvânihi minen nebiyyin vel murselîn ve ilâ ervâhi ezvâcihi ve evlâdihi ve âlihi ve ashabihi ecma'in ve ilâ ruhi cemi ervâhi cemî'il mu'minîne vel mu'minat âmmeten ve ilâ ruhi bedi'üz zaman Said-i Nursi ve ilâ ruhi Mehmet Fırıncı khâssatan bihurmeti ismikel a'zam ve habibikel ekrem ve furqanikel ahkem ve bihurmeti cemi'il enbiyai vel murselin ve bihurmeti sırrı suretil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.